Teslim edilmiştir. Yaklaşık maliyetimizi açıklıyorum. Yaklaşık maliyetimiz bir milyon sekiz yüz seksen dokuz bin iki yüz elli lira elli kuruş. bir milyon sekiz yüz seksen dokuz bin iki yüz elli lira elli kuruş. Tek zarfımız olan Musa Uzer, Tensegrity membran ve çelik yapılarının zarfını açıyoruz. İhale bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun. Musa Uzer'in evrakları, imza beyannamesi, sunulmayacak belgeler tablosu konulmuş. Sunulmayacak belgeler tablosunda geçiş teminatının ayırt edici numarası var. İş deneyim belgesi, mezuniyet belgesi, ticari sicil bilgileri sunulmayacak belgeler tablosunda işlenmiş. Anahtar teslim, götürü bedel teklif mektubu, İhale bilgilerinden oluşan evrağını koymuşlar. Adres bilgilerinden oluşan. Evet, eksimiz var mıdır? Evet, firmamızın anahtar teslim götür bedel teklif mektubunu ilk önce inceliyoruz. Teklifi bir milyon altı yüz elli bin. bir milyon altı yüz elli bin. Geçiş, kaşeli ve imzalıdır anahtar teslim götür bedel teklif mektubu. Geçiş teminatı sunulmayacak belgelerde olduğu için daha sonra sistemden bakılacaktır. İhaleye katılımınız için teşekkür ederiz. İhale komisyonumuz nihai kararını en kısa sürede verecek.